Arkadaşlar merhaba, ben Emrah Üçüncü. Yine beraberiz. Size trio kalıp sistemlerinden ve ara elemanlarından bahsetmiştim. Şimdi 6 metreyi tek seferde yapılışını göstereceğim ve bloklamayı göstereceğim. Yani blok halinde kaldırmayı ve tek seferde beton dökümünü göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bir kısmını kapattık. Yani sol tarafını, arka kapaklarına geçeceğiz borularını koyduktan sonra. Burada da kolon perde kısmını kapattık arkadaşlar. Yükseklik 6.60 santimetre. Geri kalan tabii ki demirlere ve kirişlere denk geldiği için alçak dökmek zorunda kaldığımız için alçak yaptık ve desteklemesini tamamladık. Bu akşam betona hazırlıyoruz. Şu anda çekirdeğin iç kısmını dönmekteyiz ve bugün ikinci gün bayağı bir iş yaptık. Gayet desteklemeleri ve sağlamasını sağladık. İç kısmı dönünce birinci çekirdeğin yarı kısmı betonu dökülmeye hazır olacak. Devam edelim. Bakın. 6.60 yüksekliğinde bir kalıp. Şu anda betonları atılmış vaziyette son doldurmaya geçtiler. Burası bir radyan temelinin üst çıkışı, yüksek kat. Görüldüğü üzere açık kalan kısımlar köpükle doldurulmuş, tamamlatılmış. Bu da kalıbı desteklemek için metal SRC'ler olmadığı için ahşap kullanılmış. Evet. Payandalarla sıklıkla desteklenmiştir. Kalıbımızın batı kısmını bitirdik arkadaşlar. Şimdi betonunu atıyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken betonun hafif sulandırılması gerekir. Çünkü yüksek bir perde atıyorsunuz ve çakıllanma meydana gelir. Sanki yüzeyde korozyon varmış gibi olur. Burada önemli olan vibratörün iyi atılması ve vibratörün kalın olması gerekir arkadaşlar. O yüzden devam edelim. Yüksek çekirdek perdenin ikinci kısmı, birinci kısmı döküldü ve kurudu. Şu an tablaya çakılıyor. Şimdi diğer simetri olan kısım payandalar atılmış biçimde bir tarafı tamamlanmış olarak devam etmekte.
6.60'lık kalıbın şu an ara parçası sokulmaya çalışılıyor. Panelimiz yerine sokuldu. Şimdi kalıbımız betona hazır. Betonu çağırıyoruz ve bir gün sonra da kalıbımızı sökeceğiz. Şimdi bundan sonra size trio kalıbı blok halinde kaldırmayı göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki birinci örneğimizde teras katına doğru çıktık. Teras katında demir çelik rekonstrüksiyon uygulanacağı için üstü kör olarak tamamlanmış. Siz de böyle engeli olmayan perdelerde kalıp halinde kaldırabilirsiniz. Ama dikkat edilmesi gereken konu kenetlerin geriye doğru açılmaması. O yüzden de ortadan bir kasnak yapılması gerekir. Biz L şeklinde taylotlardan kasnak yaptık. Hem önüne hem de arka tarafına yaptık arkadaşlar. Bu sayede vinci 5-10 kez geri götürmek yerine tek seferde 12 parça 120'lik kalıbı koyup karşı tarafa hazırladığınızda onu tamamlayabilirsiniz. Dikkat edilmesi gereken konu diplerin, yani kalıbı itmesini ve aradaki beton payının korunmasını sağlayan demir kazıkların çakılmış olmasına dikkat edin arkadaşlar. Bu bizim birinci örneğimiz. Birinci örneğimiz tamamlandıktan sonra ikinci örneğimize geçeceğiz. Oradan da iç kısmının ne kadar uzun bir şekilde tek parça halinde alındığını beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önceki birinci örneğimizde, şimdiki de ikinci örneğimiz. Görüyorsunuz 12 parça 120'lik kalıp tam tek halde sağlamlaştırılmış mappa ile birlikte ileriye doğru götürülüyor. Her iki kişi kafalardan iple çekme yapıyor arkadaşlar. Biri yönlendirirken diğeri de sağa sola çarpmasını önlüyor. Diğer tarafta bilindiği üzere hazır arkadaşlar. Yani akis demiri dediğimiz kazıklar çakılmış biçimde betonun kalınlığını korumaya çalışıyor. Bu bizim 30 santim kalınlığında bir perde ve yüksekliği de 2.60 yüksekliğinde arkadaşlar.
Ve biz bunu normalde işçiliği 3 gün sürerken bu şekilde bir günde tamamlayıp betonunu atabiliyorsunuz. Ve daha hızlı ve pratik yapıyorsunuz arkadaşlar bu işi. Önemli olan kadronuzun sağlam olması, sağlam işçilerinizin olması gerekir. Bir de işi bilen kişiler olması sizin daha hızlı yapmanıza vesile olur. Evet arkadaşlar, göründüğü üzere biz 1 saatte yapılacak işi şu an 10 dakikada bitirdik. Payandaların kazıkları çakılacak ve sabitlenecek. Ardından şakül alınarak teraziye konulacak. Daha sonra kapakları kapatma işlemine geçilecek arkadaşlar. Görüldüğü üzere koyuldu. Kalıbımız yerinde. Şu an sallanıyor. Az önce arka sabit kısmını koymuştuk arkadaşlar. Şarkül ve terazileme işlemi bitti. Şimdi ön yüzünün kalıbını koyuyoruz. Yağlamak üzere arkadaşlar sökülmüş yerden aldı ve şu anda yağlamak için yere koyuyor. Daha sonra tijleri sürmek üzere birbirine kenetlemeye başlayacaklar. Az önce sabit kalıplar koyulduktan sonra şimdi ön kısmı koyuluyor. İyice hazırlanmış biçimde ve yağlanmış bir şekilde kaldırılıyor arkadaşlar. Arkadaşlarımız kontrollü bir şekilde kalıbın ucundan tutarak yönlendirmesini yapıyor. İşaretçimiz kalıbın gönderilmesi için komutları veriyor. Ve şimdi arkadaşlar hazırlanmış olan yeri koyulacak. Arkasından tijler sürülecek. Taylotlar kelebeklerle sıkıldıktan sonra orası tamamlanmış olacak. Basit bir şekilde bitmiş olacak arkadaşlar. Daha sonra betona hazır bir biçimde akşama atılmış olacak. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bizleri izlemeye devam edin. İzledikçe, abonelik sayımız arttıkça biz bu şekilde işçiliğimizi sizlere göstermeye devam edeceğiz. Hoşça kalın arkadaşlar.